Evliyalar Sultanı Gavsul Azam AbdülkadirGeylani Hazretlerinden Altın Öğütler. İçi dışı bir olmak. Kalbin diline uymuyor. İçin dışını tutmuyor. Yaptığın söylediğine uymuyor. Kalbinle bin kere Allahu Ekber de, dilinle ise bir kere. İçinde binlerce ilah bulunduğu halde dilinle La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur demeye utanmıyor musun? Halen içinde bulunduğun bütün kötü hallerden tövbe et. Allah'a dön. Bir daha geri dönmemek üzere o kötü ve günahkar hallerinden sıyrıl.